Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Sweatcoin uygulamasından, Sweat Wallet'tan nasıl paralarınızı çekebilirsiniz bunu anlatacağım. Bu videoyu daha önce de çektim. Para çekmeyi bilmeyen kişiler için bunları anlattım. Fakat sürekli uygulama içerisinde bir şeyler değişiyor ve bu çekimi yaparken zorlanan arkadaşlarımız var. Bize yeni gelen, yöneltilen sorular var. Bunları yanıtlayacağım. Öncelikle Sweatcoin'le adım atarak coin kazanabiliyorsunuz. Evet. Fakat bu süreç gitgide zorlaşmaya başladı ve düşük tutarlarda kazançlar elde etmeye başladınız. Bundan ötürü kanalımdaki videolara göz atarak anlattığım airdroplara katılıp sadece üye olarak veya arkadaşlarınızı davet ederek veya paranız varsa o paranızla para kazanma yöntemlerinin hepsini anlatıyorum. Videolara girip bu videoları izlemeniz sizler için daha karlı ve kazançlı olacaktır diye düşünüyorum. Zamanınızı ayırmanız. Çok basit işlemler çünkü Sweatcoin'de, Sweat Wallet'tan para çekmekten daha basit işlemler ve daha fazla kazandırıyorlar. Kanalımıza girip o videolara bakmanızı öneririm. Şimdi lafı uzatmayayım. Öncelikle Sweatcoin uygulamasını kullanmayan kişiler hem Sweatcoin'i hem de Sweat Wallet'ı indirmesi gerekiyor. Sweatcoin'i vermiş olduğumuz link üzerinden indiren kişiler 10 Sweatcoin bonus kazanacaklar. Bu şekilde bir hediyemiz olsun sizlere de. Daha öncesinde kullanan, indiren kişiler de Sweatcoin uygulamasında kayıt işlemlerini gerçekleştirdiler. Bunların hepsini hallettiler arkadaşlar. Burada bulunan Sweat Wallet kısmına tıklamaları gerekiyor. Sweat Wallet'a girecekler. Sweatcoin ve Sweat Wallet'ı eşleştirecekler. Zaten giriş yaparken bunu sizlere söylüyor. Şimdi Sweat Wallet'taki yenilikler nelerdir? Nasıl çekim yapabilirsiniz? Bunları anlatayım. Öncelikle bakın burada 48 saatte bir Sweat tokenlarınızı aktarabiliyorsunuz. Ve 4321 adımınız bir Sweat token'a tekabül ediyor. Günlük atacağınız 5000 adıma karşılık puan veriliyor sizlere. Sweatcoin veriliyor daha doğrusu. Yani günlük 5000 adım atarsanız 1.25 Sweat token kazanıyorsunuz. Ondan öncesinde, daha öncesinde eğer siz Sweatcoin uygulamasını kullanıp 13 Eylül'den önce Sweat Wallet cüzdanınızı kurduysanız, geçen seneden bahsediyorum, sizin belli bir bakiyeniz oluyordu ve bu bakiyeden sizlere hediyeler veriliyor arkadaşlar sürekli. Bunu kullanabiliyorsunuz. Transfer kısmından gönderiyoruz zaten. Bakın şu an 1605 tane Sweat token'ım var. Fakat bunun kullanılabilir olanı burada da gördüğünüz gibi 117, yani available 117 tanesini çekebiliyorum ne yazık ki. Bunun sebebi ben Sweatcoin uygulamasını 13 Eylül'den önce de kullanıyordum geçen sene ve bunu telefonuma kurmuştum. 13 Eylül'den sonra buradaki tüm bakiyeler Sweat Wallet'a aktarıldı. Ve Sweat Wallet'tan da çekim yapabilmek için arkadaşlar yapmanız gereken işlemleri şimdi anlatıyorum zaten.
Bu şekilde oldu. Yani siz bu tarihten sonra bu işlemi yaptıysanız eski bakiyelerinizi, Sweatcoin'deki bakiyelerinizin hiçbirini çekemeyeceksiniz. Sadece Sweatcoin'de bulunan çekilişlere veya etkinliklere katılıp oradan şansınızı deneyebilirsiniz. Peki hocam Sweatcoin uygulamasını neden tutuyoruz? Bunun sebebi de uygulamayı tutarak arkadaşlar adımlarınızı saydırıyorsunuz ve Sweat Wallet'a bu sayede aktarım yapılıyor. Ve Sweatcoin'de influencer programı var. Bunu da anlatacağım sizlere. 90 kişiyi falan davet edebilirseniz yaklaşık 25 dolar kazanıyorsunuz. Bu da zor arkadaşlar, 90 kişiyi davet edip 25 dolar kazanmak. Şimdi lafı uzatmadan transferi anlatayım. Girdik Sweat Wallet'a. Buradan transfer dedik ve send dedik arkadaşlar. Sweatcoin'i seçtik buradan görmüş olduğunuz gibi. Buradan sizden bir Sweatcoin adresi istedi. Bunun için yapmamız gereken şey MEXC borsasına gelip buradaki Sweatcoin, Sweat Wallet coin'ini buradan spot kısmına geliyoruz. Cüzdan ve spot. Buraya Sweat yazmamız gerekecek. Bakın 3 tane var. Sweat Ekonomi'yi seçeceğiz. Ve burada yatırma var, çekme var. Görmüş olduğunuz gibi. Yanlış seçtik. Evet, Sweat'i seçtik. Buradan yatırmayı seçeceğiz arkadaşlar ve Near ağını seçeceğiz. Burada bize bir adres oluşturacak. Bu adresi kopyalayacağız arkadaşlar. Geri geleceğiz. Ardından tekrardan Sweat Wallet'a gelip adresimizi buraya yapıştıracağız ve search deyip aratacağız. Burada bakın adres bulundu. Herhangi bir sorun yok. Peki hocam ben MEXC borsası kullanmıyorum. Nasıl aktarabilirim? Bunun için MEXC borsasına üye olmanız gerekiyor. Burada da bizim bulunduğumuz partnerlik sözleşmesi gereğince Sweatcoin ile ve MEXC borsasında üye olursanız sizlere özel 20 dolarlık vadeli işlem bonusu veriliyor. Bu 20 dolarlık vadeli işlem bonusunu kullanarak 5 MXC token'ını kazanabiliyorsunuz. Bu da yaklaşık arkadaşlar şu an 1 MXC token'ı 75 lira. Bunu 5 ile çarpalım bakalım ne kadar ediyor. Yani Sweatcoin'den bile daha çok kazandırıyor aslında. Yaklaşık 375 lira kazanıyorsunuz. 400 liraya yakın bir kazancınız oluyor buradan. MEXC borsasına vermiş olduğumuz linkten kayıt oluyorsunuz. Kimlik doğrulama yapıyorsunuz. Bakın sol üstten tıkladınız ve buradaki çizgiye tıkladınız ve bakın gelişmiş KYC tamamlandı diyor. Görüntüle deyip buradan sizin tamamlanmamış olacak. Sağ ok bakın kullanıcı adı belirlenin karşısında kulaklığın altında. Buradan arkadaşlar KYC'nizi yaptınız. Davet linkimizle kayıt oldunuz. Bu işlemleri tamamladıktan sonra etkinliğin detaylarına hep birlikte bakalım. 20 dolarlık bonusunuz hesabınıza 7 gün içerisinde geliyor. Ve burada 15.000 dolarlık vadeli işlem hacmi yapmanız gerekiyor. Bu da nasıl yapılıyor arkadaşlar? Vadeliye geliyorsunuz. Sonra ayarla diyelim. Bakın burada bunların hepsinin izoleleri 200x olarak seçmeniz gerekiyor.
200x olarak seçiyorsunuz. Burada arkadaşlar limiti burada böyledir bu. Değil de piyasa emrini seçiyorsunuz ve %100'ünü seçerek long aç veya short aç diyorsunuz Bitcoin USDT paritesinde. Pozisyonlar kısmına gelerek buradan pozisyonlarda şimşek butonu vardır. Buna tıklayarak bu emri kapatabilirsiniz. Bu sayede siz 20 dolarla 200x açtığınız için neredeyse 4000 dolarlık vadeli işlem hacmi yapmış oluyorsunuz. Ve bu işlemi açıp kapatıp 4-5 defa yaptığınızda 15.000 dolarlık vadeli işlem hacmine ulaşıyorsunuz. Bakın sadece buradan gelen bonusla. Bunu yaptıktan sonra sizden 50 dolarlık bir yatırım istiyor. Dilerseniz Binance TR'den buraya 50 dolarlık TRX aktarırsınız. Türk lirasıyla TRX alıp buraya aktarırsanız bunların videoları kanalımda var. Fakat video çok uzun olduğu için bunları geçiyorum. Çekimi göstereceğim sizlere çünkü. Bu şekilde 5 MXC token'ınızı kazanabilirsiniz. Tekrardan yolladığınız 50 dolarlık TRX'i Binance TR veya başka bir Türk borsasına aktararak paranızı çekebilirsiniz. Herhangi bir zararınız vesaire de olmayacaktır. Arada çok düşük komisyon ücretleri var. 3 lira 5 lira gider yani. Onlar da kazanacağınız tutar karşısında önemli değil. Şimdi Sweat Wallet'a geri geldik. Bakın burada tekrar search deyip arattık ve continue deyip devam ettik. Burada bütün Sweat tokenlarımı aktarmak istiyorum. 114 tane aktarıyor. Onaylıyorum arkadaşlar ve 2.71 fee ücreti alıyor bizden. Yani Sweat Wallet'ta aktardığımız için böyle bir fee ücreti çıktı. Daha öncesinde ücretsiz de artık fee ücreti maalesef alınıyor. Onaylıyorum transferi arkadaşlar ve bu şekilde MEXC borsasına transferim gerçekleştirilmiş oluyor. Bu borsadan bunu nasıl çekebilirsiniz? Minimum 5 dolar olması gerekiyor. 5 dolarlık bir Sweatcoin'inizin olması gerekiyor bunun karşılığında. Evet, şu an tebrikler, başarıyla transfer gerçekleşti diyor. Yaklaşık 3-5 dakika içerisinde cüzdanımıza bu yansıyacaktır. Sweatcoin hesabınıza geldiğinde al-sat kısmına gelip TRX USDT paritesinde şu an seçili. Buradan Sweat yazacaksınız. Sweat USDT'den limiti değil piyasayı seçerek elinizde bulunan sat kısmına gelip piyasadan tüm Sweatcoin'leri satacaksınız, dolara çevireceksiniz. Ardından buraya gelip arkadaşlar TRX yazacaksınız. TRX alacaksınız buradan paranızla. Sattığınız Sweatcoin'lerin parasıyla, yani coinleriyle. TRX aldıktan sonra ara kısmına geleceksiniz. Buraya TRX yazacaksınız. Buradan çekim diyeceğiz arkadaşlar.
Okudum, onaylıyorum diyeceğiz. TRX gönder kısmı var burada. TRX'lerinizi Binance TR'ye yollayacağız. Yani buradan TRX'i seçip yatırmayı seçeceğiz. TRC20'yi seçeceğiz. Onaylayacağız bunların hepsini seçip buradan çekim adresini yapıştıracağız. Çekim ağı TRC20, çekim tutarının tamamı deyip onayla diyeceğiz. Bu şekilde MEXC borsasındaki TRX'lerimizi Binance TR'ye aktarmış olacağız. Ve Binance TR'de de TRX'lerimizi satarak Türk lirasına çeviririz. Al sat kısmına gelip TRY'ye, TRX TRY'den al değil satı seçip piyasayı seçip hepsini bu şekilde sat diyerek satacağız. Türk liralarımızı da TRY'nin üzerine gelip çekme deyip IBAN'ımızı yazarak miktarı seçerek banka hesabımıza bu şekilde çekeceğiz. Bu kadar basit, karmaşık gibi gözükebilir ama işlemler bu şekilde. Detaylıca atlamadan izlerseniz çözebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.